Evet, yeni bir videodan merhabalar. Bugün e, Standoff'ta şöyle birkaç kasa birikmişti. Biraz da para var. Bunlarla birlikte kasaları açacağım. Bakayım her kasadan var mı? Fable Empire Revenge. Şöyle şunu bir deneteyim. O kadar güzel bir şey yok yani. Şunları bir açalım. Hangisi hoşuma giderse artık onu da alırım. Duruma göre. Bu arada Deagle çıkarsa çok iyi olurdu ya. Bu arada skinleri böyle biriktiriyorum. Şu an seksen tane ne var? E, bunlar ileride değerleneceğini düşünüyorum. E, çünkü piyasası çok hareketli. Herkes yani bu da çok az yani. Öbürüne göre daha iyi ama çok az onun da fiyatı ya. sıfır on üç mü öyle bir şey. Bakalım, biraz hızlı açtım ama U M P çıksa çok iyiydi. sıfır beş olması lazım. Daha aynı kasa. Fazla uzatmayacağım videoyu, böyle hızlıca açıp geçeceğim. A K Worm güzel. Bunun fiyatı iyi. Ortalamada bir şey. Bir daha Worm çok iyi. Bu ne kadar şu an bunun fiyatı? Bunu satayım mı ben bir tanesini ya? Oyun çok komisyon alıyor ya. Estağfurullah. Tamam. E, bu arada P E S'ten de şöyle çıktı. Yani çıkabilecek en kötü şeylerden biri çıktı. Evet, söyleyeyim. Kasalardan ne alayım? Bir bakayım ya. Hiç bakmadım da kasalara. Şu o kadar güzel mi? Aslında bu güzel. Bunu alabilirim Fabio. Empire Empire da güzel. Empire da alabilirim. Revenge de güzel ya. Hepsinden mi alsam acaba ikişer tane? Ya şimdi yalan yok. Bu kötü diğerlerinin yanında biraz. O zaman bir tane şunu alayım. Hemen ol. Diğerlerinden de ikişer tane alayım.
Bu arada siz de ben bunları alırken iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz sevinirim. O kadar biriktirdim ya bunlar. Bir like atın yani, abone değilseniz de abone olursunuz artık. Hadi lan güzel bir şey. Bu arada Barret de çok iyiydi ya. Bu da var oğlum. Çok ucuz bunlar ya. Bakmayın mavi olduğuna. Ne istiyorum şuradan P doksan verse güzel olur aslında. Şöyle bir StatTrak atsa var ya, efsane olur. Oh. Şundan mesela şunu verebilir. Bir kırmızı atması yok mu? <laughs> Hayaller falan. Güzel olur diye. U S B ver la. Ah be, yaklaştı da M dörde. Bence bir tane kırmızı çıkacak ya. Çıkar değil mi? Çıkar bence. Bu da ucuz bir şey. Ben bak ben bunları niye istek attıysam. A W P verseydim bari ya. Yok abi vermiyor ya. İki tane de ne alayım? Bir tane şunu alayım. Bir tane de bundan alayım. Yok abi ya, vermiyor. Hadi son umudum. Bak şu U S B istiyorum. Bu çok güzel. Hmm. Tek nine de verebilir. Bak M dört verirse bir de <laughs> kırmızı. Hayaller. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet, bugün çıkan tek şey şu iki tane A K. Başka hiçbir şey çıkmadı ya. Şaka gibi abi. Neyse, bu da böyle bir videoydu. Daha fazla bu tarz içerik ve video için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın ve hoşça kalın.